Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi hangi konularla ilgili seninle konuşmak istiyor diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Tabii bu arada kanalıma yeni gelen, beni ilk kez gören arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Umarım sizler için de fayda getiren bir açılım olur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmazsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden de her birinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Hemen bir olumlamayla başlayalım. Biliyorsunuz her zaman açılıma şöyle güzel bir olumlamayla, güzel bir motivasyonla başlıyoruz. Bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için hangi olumlama gelecek bir bakalım. Evet, şöyle geldi arkadaşlar. Diyor ki hayrıma olacak niyet ve kısmet enerjisine kodlanıyor ve uyumlanıyorum. En yüksek frekans ve etki için bu gece konuyu mühürledim. En yüksek frekans ve etki için bu gece konuyu mühürledim dedi. Bunu yorumlar bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kodlamış ve hayatımıza daha hızlı bir şekilde çekmiş oluyoruz. Her şey düşünce gücüyle başlıyor. Her zaman söylüyoruz. Peki, aklınızdaki kişi size neler söylemek ister? Birkaç cümle seçelim. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Seni üzmekten korkuyorum ve bir tane daha almak istedim. Bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok dedi aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki sizinle hangi konuları konuşmak ister? Fakat buna geçmeden önce kişinin günceline şöyle bir bakalım diyorum. Şu aralar bu kişinin gündeminde neler var? Şöyle bir bakalım. Şu anda kendini bize anlat desek nasıl anlatırsın? Gündeminde neler var? İstediğim bir takım durumların gerçekleşmemesinden dolayı çok kaygılıyım diyor. Yani burada ruhsal bir tedirginlik halinin içinde olan bir kişi söz konusu arkadaşlar. Bu konunun ona üzüntü verdiğini, acı çektirdiğini söylüyor. Yani ruhsal anlamda bir tedirginlik, bir endişe, hatta tasa kartını da verdi. Bir tasası var. Yani kötü sonuç alabilir miyim? Ya da o istediğim şey gerçek olacak mı?
Ya da onun sonunda kazançlı çıkacak mıyım? Bununla ilgili bir kaygı ve endişe durumu kişide hakim gibi gözüküyor. Ve bu yüzden de biraz böyle çaresiz ama bunu dışarıya belli etmiyor arkadaşlar. Yani kimi zaman umudunu yitirme noktasına geliyor. Hiçbir çözüm yolu bulamadığı anlar oluyor. Çıkar yol bulamadığı durumları oluyor. Fakat yine de bunu etrafına belli etmiyor. Biraz aklınızdaki kişi politika yapmayı seven biri olabilir. Matematiksel hesaplar, mantıkla ilerleme, stratejik bir yol belirleme şeklinde düşünüyor olabilir. O yüzden de etrafındaki insanlara bu tarz durumları belli etmiyor. Ve biraz böyle kendi içinde yaşıyor, biraz politikayla ilerliyor. Yani duygularını açık etmek istemiyor. Güçlü gözükmek istiyor anladığım kadarıyla. Ve bu kişi anlık enerjilerde arkadaşlar biraz böyle onu bağlayan alışılmış kalıplar ya da alışılmış insanlar, alışılmış çevre, bunları bırakmak istediğini söylüyor. Alıştığım bağlantılar ve durumlar bana fayda etmedi. O yüzden ben artık bunları arkada bırakmak, geride bırakmak istiyorum. Yaşamıma özgürce yön vermek istiyorum diyor. Burada kişide özgürlük duygusu ön plana çıkmış. Yani bu da nedir? Kendi kendine karar vermek, aileyle birlikteyse aileden bağımsız bir yol çizmek, kendi hayatına ve kendi kafasına göre ilerleyen bir yol haritası çizmek. Kişi için bu önemli. Özellikle dış etkenleri çok fazla göz önünde bulunduruyorsa, işte başkaları ne der, başkaları olumlu karşılar mı şeklinde dışa bağımlı bir yapısı varsa, dış etkenlerden bağımsız olmak, kendi özgür seçimlerimle yaşayacağım, başkalarının ne söylediği umurumda değil şeklinde bir psikolojiye de girmiş ve bu anlamda da hayatında kemikleşmiş bir takım rutinlerden de, insanlardan, çevrelerden de vazgeçmiş ya da vazgeçme aşamasına gelmiş gibi gözüküyor. Ve bu kişi şu anda bazı konularda zaman kazanmaya çalışıyor arkadaşlar. Süreci uzatmak, özellikle de basiretsiz kaldığı, tembel davrandığı durumlarla ilgili biraz böyle erteleme ona iyi gelecek gibi gözüküyor. Fakat burada da bir yandan kaçırdığı fırsatları düşünüyor. Ya da ben bunları ertelersem, yani zaman kazanmak için erteliyorum, bir şeyleri uzatıyorum. Ama kaçırırsam ne olacak şeklinde de kendi içinde bir belirsizlik ve bir anlamsızlık durumu da var. Keza aynı şekilde bu kişinin kendi ruhsal dünyasında da bir belirsizlik ve anlamsızlık var arkadaşlar. Yani tam anlamıyla içini dolduracak duygulara ulaşamıyor belki. Etrafındaki insanlar belki onun ihtiyaç ve isteklerine temas edemiyor. Yani burada kişide aslında yoğun bir boşluk duygusu var. Bir iç boşluğu, bir duygusal boşluk var. Ve çoğu zaman da hani bu durumlardan dolayı çok tepkisiz kalıyorum diyor olaylara karşı. Çünkü kimse beni anlamıyor, kimse o içimdeki noktaya ulaşamıyor. Dolayısıyla hani çok anlamsız kaldığım, kafamda deli soru işaretleriyle hareket ettiğim, çoğu zaman da tepki vermek yerine donup kaldığım dönemlerden geçiyorum diyor arkadaşlar.
Ha, belki şöyle bir durum da olmuş olabilir. Bu kişinin çok beklediği ama ertelenen ya da olmayan bir takım durumlarda onun umudunun kırılmasına ve onun artık böyle hiç de şaşırmadım yani sürekli bunları yaşıyorum, bir döngü içindeyim demesine sebep olmuş olabilir. Ve bu kişi arkadaşlar geçmişin izlerini kesinlikle üzerinden attığını söylüyor. Geçmişte kafasına taktığı bir ilişki, geçmişte kafasına taktığı bir durum. Yani her konu olabilir. Geçmişte takılı kaldığı her türlü mevzudan, travmalardan, hatta geçmişte duyduğu özlem ve anılarla alakalı da bir kurtuluş yaşadığını, dönüşüm yaşadığını ve artık olduğumdan başka bir duruma evrildim. Geçmişi aştım, geçmişe takılmıyorum. Günüme ve geleceğime bakıyorum diyor. Bu anlamda da bir özgürleşme, ruhsal olgunlaşma ve değişim var. Dolayısıyla bu kişi bir dönemin bittiğini ve kendisi için yeni bir dönemin başladığını söylüyor arkadaşlar. Ve bu dönemde kişide çok yoğun bir hasret duygusu var. Bu da özlemekle alakalı arkadaşlar. Özlediği, iç çektiği, gerçekten çok isteyip arzuladığı bir kişiden bahsediyor burada. Ve bunun için doğru anı bekliyorum diyor. Yani burada zamana ihtiyaç duyulan durumlar olabilir. Ve doğru anı bekliyorum. Doğru anda doğru hamleyle aslında o özlediğim kişiye ya da özlediğim duruma, özlediğim hayata kavuşacağım. Evet, çok istiyorum, çok arzuluyorum. Gerçekten tutkuyla istiyorum. Ama biliyorum benim olacak diyor. Yani burada zamana karşı da teslim olan, doğru anda doğru hamleyle ben bir şeyleri ancak elde edebilirim. Gerisi nafile bir çaba olarak kalır diyor aklınızdaki kişi. Evet, genel durumlar böyleydi. Peki. Şimdi bir bakalım arkadaşlar size neler konuşmak istiyor aklınızdaki kişi. Bunu da bir soralım bakalım. Sizinle hangi konularda konuşmak istiyor? Hangi konularda konuşmak istiyor sizinle? Evet. Arkadaşlar bu kişi bir ev değişikliği, bir şehir değişikliği, bir iş değişikliği hakkında size kendini açmak istiyor olabilir. Burada verdiği en önemli mevzulardan biri bu olarak çıktı. Yani ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum diyor hayatımda. Bir takım değişim ve dönüşümler yaşamak istiyorum. Ve bu yüzden de belki ev değiştirmem gerekiyorsa bunu yapmalıyım. İşimi değiştirmem gerekiyorsa, şehir değiştirmem gerekiyorsa bunları yapabilirim diyor. Bununla ilgili bir niyeti var ve bunu da size açacak gibi gözüküyor arkadaşlar.
Ve bunun dışında da aslında kişi normalde çok kararsız, kendini saklayan, gizemli ve sırlı bir insansa aslında burada size karşı biraz daha net ve şeffaf olma niyeti içinde olduğunu ve aynı zamanda da kararsızlıkları bitirme niyeti içinde olduğunu söylüyor. Yani bu da nedir? Daha dik bir duruş, daha net bir tutum. Daha böyle sizi ikilemde bırakmadan, sürekli böyle gel git enerjiler vermeden bir takım konularda sizin içinizi rahatlatmak arkadaşlar. Kişi şu anda bunları konuşmak istediğini söylüyor. Ve şunu söylüyor bir diğer durum. Biliyorum bana güvenmekte sorun yaşıyorsun ya da sana sorun yaşattım. Bir öyle davrandım, bir böyle davrandım. Ve senin güven duygunu kesinlikle yerle bir ettim. Fakat bu saatten sonra böyle bir durum içine seni sokmayacağım diyor. Yani burada size güven vermek isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Ve bunun dışında da şu anda size diyor ki en çok ihtiyacım olan şey senin tarafından onaylanmak ve kabul görmek. Evet, belki bu kişi sizin tarafınızdan beğenilmeyeceğini düşünen biri olabilir. Ya da işte o kadar kişi varken niye beni tercih ediyor şeklinde düşünen biri olabilir. Aranızdaki ilişkiyi, süreci, sizin bakış açınızı vesaire. Dolayısıyla burada bu kişi sizin tarafınızdan onaylanmak, kabul görme isteği içinde ve şunu söylüyor, diyor ki bunu yaptığı takdirde gerçekten çok mutlu olacağım. Belki de benim ona karşı yaşattığım güvensizlikler, gelgitli bir ilişki yaşatma sebebim aslında onun tarafından tam olarak onaylandığımı bilmediğim içindi. Ya da bir şeylere belki inanmıyordum, inanasım gelmiyordu. Ama artık inanmak istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bir diğer durumda eğer sizler aklınızdaki kişiyle kendi hayatlarınıza, ayrı ayrı kendi hayatlarınıza odaklanan bireyler değilseniz burada birazcık bunun olmasını da istiyor olabilir aklınızdaki bazı kişiler. Yani bir kısım arkadaşlarım için bu geçerli olacak. Yani biraz daha kendi hayatımıza bakışlarımızı çevirelim, dikkat noktamızı verelim. Kendi hayatlarımızda başarılı olursak bu alanlardaki enerji bizi bir arada tutacak. Bu da bizim için bir itici güç olacak şeklinde söylüyor olabilir arkadaşlar. Ve bir diğer durumda aslında aranızdaki olasılıklar, yani bu kişi bir iki olasılık arasında kalıyorsa, hatta hiç olasılık üretmeyen, tamamıyla böyle kapıları kapatan bir insansa arkadaşlar, burada bir takım olasılıkların var olabileceğini düşünüyor artık. Yani bunu size söylemek istermiş ve şunu söylermiş, dermiş ki şu an içinde bulunduğumuz durumla ilgili aslında daha önceden aklıma hiç gelmeyen ama şimdi yeni yeni kavradığım, aklıma gelen pek çok fikir var, pek çok seçenek var ve bunları sana sunmak istiyorum diyor. Ve açıkçası aranızdaki ilişkiyi olasılıklar denizi olarak düşünüyor arkadaşlar. Yani birkaç noktada takılı kaldıysanız, çözemediğiniz noktalar olduysa kişi burada çözüm odaklı ve olasılıklarla size geleceğini ve çok daha açık ve şeffaf bir iletişime geçeceğini sizlere söylüyor.
Ve arkadaşlar söylemek istediği diğer şey şu, özellikle bu insan sizi çok yargılamış olabilir ki belki kendini de çok fazla yargılayan, aldığı kararları, attığı adımları çok böyle inceleyip sık dokuyan biri olabilir. Burada size karşı yaptığı yargılamanın farkında ve bu durumdan artık uzaklaşacağını söylüyor. Yani bu da nedir? Ön yargıları aşmaktır. Bu nedir? Kabul noktasına gelmektir. Bu nedir? Sizi olduğunuz gibi sevmek ve kabullenmektir. Dolayısıyla kişi böyle bir kararda ve hatta şöyle bir itirafta da bulunuyor. Diyor ki aslında sende eleştirdiğim her şey bende de var. Yani biz seninle birbirimize o kadar çok benziyoruz ki sende eleştirdiğim şey bende de var ama ben bunları kendimde görmek yerine seni eleştirmeyi daha kolay buldum. Ve dolayısıyla seni yargıladım, sana ön yargılarla yaklaştım ama bu saatten sonra bunu yapmayacağım diyor arkadaşlar. Ve bunun dışında sizinle yeni şeyler öğrendiğini, öğrenme hevesi içinde olduğunu, hayatı aslında tanıdığını, ilişkileri belki tanıdığını ve bakın burada da olasılıklardan bahsediyor. Her iki kartta da bir olasılıklar durumu söz konusu. Yani sürecinizde birbirinize yaşatacağınız deneyimler, birbirinizden öğreneceğiniz dersler, bunlara açık olduğunu, bunlarla ilgili kafasında değişik planlar olduğunu ve bunları da size sunacağını söylüyor. Ve bir diğer şey arkadaşlar, yavaş ilerleyen bir ilişki olduğunu düşünüyor. Evet diyor, haklısın, senin sabrını gerçekten çok zorladım. Süreci yavaş ilerlettim. Hatta bazen süreç durma noktasına geldi ya da durdu. Ama bil ki her şey bizim hayrımıza. Yani aklınızdaki kişi bir şeyleri böyle hızlı hızlı tüketmek istemeyen, daha böyle tadına vara vara ilerlemek isteyen biri olabilir. Dolayısıyla bu anlamda da merak etme, yavaş ilerliyoruz. Her şey senin sabrını zorluyor. Bunu yaptım sana ama bil ki bu bizim hayrımıza. Bu bizim için bir fırsat, bu bizim için bir güzellik şeklinde söylüyor. Ve bir diğer söylediği şey arkadaşlar, bu aşk karşılıklı diyor, duygularınızın karşılıklı olduğunu ve artık aşkta kaybetmek yerine kazanan taraf olmak istediğini söylüyor. Ve bu kişinin aynı zamanda işle ilgili bazı beklentileri ve kazanma istekleri de var. Yani aslında şunu söylüyor: ben sadece kariyer odaklı da olmak istemiyorum ya da değilim. Ya da sadece aşk odaklı değilim. Ben her ikisinin de hayatımda denge içinde gittiği ve beni ilerlettiği, sağlıklı bir psikolojiye getirdiği bir düzen istiyorum diyor. Yani iyi bir iş, köklenmiş bir ilişki, her ikisinin bir arada olması aslında bu kişinin isteklerine ulaşması için büyük bir durum arkadaşlar. O yüzden de kişi bunu istiyor ve özellikle de sizinle güçlü bir iletişim becerisi kurmak ve bunu aktif bir şekilde kullanmak istiyor. Aramızda her şeyi konuşabiliriz, aramızda her şeyi net bir şekilde ifade edebiliriz. Birbirimizden çekinmemize gerek yok. Güçlü iletişimi kuralım. Çünkü zaten duygular var şeklinde düşünüyor arkadaşlar.
Ve bunun dışında da hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını, yani aranızdaki dinamiklerin değişime dönüşüme uğradığını, belki de ilk tanıştığınız anlardaki gibi her iki tarafında kalmadığını söylüyor. Yani bu ilişkide geçen zaman, işte günler, yıllar, aylar artık kendi ilişkinize göre alın arkadaşlar. Burada bu zaman dilimlerinin sizi gerçekten bambaşka kişilikler yaptığını ve hatta bu dönemlerde kendisinin kendi kanatlarıyla uçtuğunu, belki sizin bunu tercih ettiğinizi, kendi yaşamınızı kurduğunu, yani her iki tarafında bir takım bağımlılıklardan özgürleşip kendini bulmaya çalıştığını ve bunun aslında her iki tarafa da çok yarayan, belki de hala bir arada olmanızı sağlayan bir etken olduğunu söylüyor. Ve gerçekten de diyor ki eskisinden çok daha güçlüyüz. Bakın burada değişmek ve dönüşmek bu ilişkiye çok fazla şey katmış arkadaşlar. Dolayısıyla bu içimizdeki gücü fark edelim. Sende de var, bende de var bu güç. Ve biz birlikte de kendi kanatlarımızla uçabiliriz diyor. Yani bu belki de bağımlı olduğunuz aileden kurtulmak olabilir. Bu bağımlı olduğunuz koşulları esnetmek ve farklı bir düzene geçmek olabilir. Ama ne olursa olsun bu değişim ve dönüşümün size yaradığını ya da yarayacağını, çünkü eskisinden çok daha güçlü ve sağlam bir ilişkiniz olduğunu söylüyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar arada bazı saplantılar, bazı gereksiz takıntılar olmuş olabilir. Ya da taraflardan bir ya da her ikisi sabit fikirli, takıntılı, saplantılı, değişime uyum sağlayamayan bir birey olmuş olabilir. Yani siz ya da karşı taraf ya da her ikiniz. Bundan dolayı da bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Kişi aslında bunu söylüyor. Diyor ki ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir. Biz de bazı şeyleri deneyimlemek adına, bir şeylerden ders alabilmek adına ayrı düştük. Ama bil ki bu ayrı düşmek kesinlikle benim istediğim bir şey değildi. Ve eğer hala daha böyle bir ayrı düşme durumunuz varsa kişi çaresiz hissettiğini, aralarda sıkışıp kaldığını söylüyor. Ve bu anlamda da sizinle uyum sağlamak, belki de takıntılı olduğu, sabit fikirli olduğu konularla alakalı geri adım atmak niyeti içinde olduğunu söylüyor. Ya bunu yapıyor ya da bu niyete gelmiş arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu ve size bunları söylemek istiyor. Evet. Umarım burada çıkan tüm güzel durumlar en kısa haliyle, ışık hızıyla arkadaşlarımın, değerli arkadaşlarımın hayatlarına aksın diyorum. Ve Rumi'den 3 tane bu açılım için cümle alalım. <clears throat> Evet, ilk cümlemiz ateşin kalbinde saf altın mutludur dedi. Tılsım onlusu, yani dinarların onlusu tamamlanma kartıdır, bütünleşme kartıdır arkadaşlar. Ve çok güzel bir mutluluktan bahseder. Madden ve manen tatmin olan insanlardan bahseder. Bu şekilde bir tamamlanma dedi Rumi. Umarım tüm arkadaşlarım gerçekten tamamlanacakları güzel kalplerde olsunlar.
Ve ikinci bir cümlemiz dinarların altılısı, yakut sevdiklerimizin sadakasıdır dedi. Aslında arkadaşlar maldan, mülkten daha öte sevdiklerimiz bizim için kıymetli. Asıl önemli olan maneviyat. Burada da bize bunu hatırlatmış oldu. Ve çok güzel bir söz, kılıçların beşlisi, ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dedi. Yani bize iyilik eden insanlara ne olursa olsun elimizden geldiğince yardım edelim. Yani biz de onlara iyilikle gidelim arkadaşlar. Tabii herkesin elinden aynı şekilde gelmez. Kimisi için bir birim gelir, kimisi için 5 birim gelir. Her neyse ne kadar geliyorsa mutlak surette iyiliğimizi bizler de gösterelim arkadaşlar. Bunu yapmadığımız takdirde çünkü kendimize zarar vermiş ve kendimizi sabote etmiş oluyoruz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.